Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Titan'dan Efsane Ligi'ne yolculuk serimizde yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyim. Çok güzel bir ordu kombinasyonu kullanacağız. Yan hesabımızdayız. Lekesiz BG06 köyündeyiz. Sürekli farklı orduları elimden geldiğince sizlere göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz, yorum yaparsınız ve kanalıma abone olarak bana destek olursunuz. Şimdi ordumuzun içeriğine gelecek olursak hemen bir göstermeyi istiyorum sizlere. Ejder, balon ve bunun yanında yarasa kombinasyonu kullanacağız. Güzel, ilginç bir ordu. Hepsini detaylı bir şekilde saldırı yaparken sizlere anlatacağım arkadaşlar. Klan kalemize Zeppelin, Yeti, Walkyrie aldık. Bir tane de öfke büyüsü desteği attık. Şu an kupamıza bakacak olursak Titan 1 liginde 4818 kupaya sahibiz. Dilerseniz saldırımıza başlayalım. 30 kupaya sahip gayet güzel bir köy bulduk arkadaşlar. Köy binası 13, maksimum bir düzen var. Şimdi bu saldırıda genellikle X yaylarının sadece kara olması bizim için avantaj sağlar. X yaylarına bakalım. Hem hava hem de kara olması bize birazcık problem olabilir ama yine de sıkıntı yok. Bunun dışında çoklu cehennem kuleleri olmaması da daha güzel olur. Burada da çoklu cehennem kulesi var. Yani istediğimiz ne kadar şey varsa bu köyde yok ama yine de saldırı yapacağım. Şimdi ilk olarak kahramanlarımızla kendimize güzel bir yol açıyoruz. Şuradan Barbar Kralı bıraktım. Arkasından da kraliçemizi gönderdim. Kraliyet şampiyonu desteği de atmayı düşünüyorum. Hava savunmasını almak adına. Şuradan bir balon bırakıp bir tane de elektro gönderirsek şuradaki hava savunmasını da alabiliriz diye düşündüm. Kraliyet şampiyonunu gönderiyorum. Buradaki hava savunmasını alıp kendimize şurayı temizlemek istedim yani. Buradan da bir tane balon bırakalım. Bebek ejderimizi de şuradan gönderelim. O tarafta iyice temizlensin. Kraliçemiz de zaten bu tarafa geliyor. Kraliyet şampiyonumuz sağ taraftan güzelce ilerleyişini sürdürüyor. Bunun yanında kraliçemiz de içeri tarafa doğru girdi. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi şuradan bir ejder atalım. Bu taraf iyice temizlensin istiyorum. Kraliçe de sol tarafa doğru gelecek. Hava savunmasını alsın en azından. Şuradan bir balon takviyesiyle ejder takviyesi atalım ve kraliçemizin de özelliğini basalım. Güzel ilerliyoruz maşallah diyelim. Şuradan bir ejder daha atıyorum. Daha sonrasında kalan ejderlerimi de merkez tarafa kartal topuna doğru sokacağım. Hatta şöyle göndersek güzel olur. Yatay olsun. Koruyucumuzu gönderdik. Balon takviyelerimizi de şöyle atalım. Zeppelin'imizi birazcık bekletiyorum. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi attıktan sonra arka taraftan şöyle zeppelinimizi bırakalım. Koruyucumuzun özelliğini de birazdan kullanacağız. Hala yarasalarımız var. Yarasaları nereden gönderelim? Şu taraftan göndersek daha güzel olur gibi. Koruyucumuzun özelliğini bastım. Merkez tarafta bir öfke büyüsü atıyorum. Zaten neredeyse yarasalara ihtiyaç bile kalmadı. Şuradan da yarasalarımızı artık bırakmış bulunmaktayım.
Dondurma büyülerimizi nerede kullanacağız? Şuradaki tabii ki çoklu cehennem kulesi ve büyücü kulesinin olduğu noktada kullanacağız. Yarasalarımızı hala beklemekteyim. Yarasalarımız geliyor. Şurada hemen bir tane kullanalım. İkinci olarak şurada kullanacağım. Şurayı da dondurmamız lazım. Kaya saçar var. Kaya saçar da problemli bir savunma çünkü. Yarasalarımız güzel ilerledi. Büyücü kulesini de aldı. Hala ejderlerimizin olması da bizim için avantaj. Balonlarımız da var. Hiçbir problem yok. Süremizin de yeteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Balonlarımız oradaki kaya saçarı da alacaktır. Muhteşem bir saldırı yaptık. Gerçekten çok güzeldi. Kenarlar falan her şey temizlendi. Umarım mantığını sizlere güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Sürenin de yeteceğini düşünüyorum. Burada bir tane ejderimiz var. Ejderimiz orayı da temizlemeye gidiyor. Şiir gibi bir saldırı oldu yani. Bunun hatırına sizlerden güzel bir like bekliyorum. Diğer saldırılarımız da çok güzel olacak. Buna emin olabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere çok farklı ordu kombinasyonlarını anlatmaya çalışıyorum. Almış olduğumuz 30 kupanın yanında ganimetimiz de güzel. 30 kupaya sahip çok güzel bir köy bulduk. Maksimum seviyede bir köy arkadaşlar. Saldırımızı nereden yapacağız diye sorarsanız hemen bakıyorum. Şimdi ilk başta kenar temizliği bizim için önemli. Şuradaki kutucuğu bir temizleyelim. Nasıl temizleyeceğiz? Bir balon, bir tane de elektro göndereceğiz. Sonrasında şuradan bir barbar kral bırakalım. Bebek ejderimizi de şuradan gönderelim. Barbar kralın arkasından şuraya da kraliçe gönderdim. Kraliçemiz oradaki okçu kulesini ve ordu kampını temizleyince ortadan askerlerimiz çok daha rahat ilerleyebilecek. Bu anlamda şuraların biraz daha temizlenmesi gerekiyor tabii ki. Barbar kralımızın özelliğini şu noktada basıyorum. Kraliçemiz arka tarafta, barbar kralımız ilerliyor. Askerlerimize bakalım. Şimdi nereden gönderebiliriz? Biraz daha kenarların temizlenmesi lazım. Kraliyet şampiyonunu bekletiyorum. Şuradan gönderirsek rakip kraliyet şampiyonuyla, rakip kraliçeyle bizim kraliyet şampiyonumuz vs atacaktır. Burada kraliçemizin özelliğini bastık. Askerlerimizi de yavaştan içeri sokacağız. Şöyle ejdere de gönderelim. Daha sonrasında şuradan bırakalım. Koruyucumuzu yolladık. Hemen arkasından kraliyet şampiyonu ve balon takviyesi de geldi. Bir öfke büyüsü takviyesi ve şurayı da donduruyoruz. Zeppelinimizi buradan gönderelim. Koşu yoluna doğru askerlerimizin gayet güzel bir nokta. Koruyucumuzun özelliğini de bastım. Şimdi merkez tarafta belediye binasını almak için bir öfke büyüsü takviyesini kullanıyorum. Yarasalarımı da bekletiyorum. Yarasaları nereden göndereceğiz? Şöyle şu taraftan gönderebiliriz. Hatta ejderlerimiz birazcık ilerleme kat etsin. Büyücü kulesini alsın, çok daha rahat olacaktır. Merkez tarafta ejderlerimiz gerçekten müthiş iş yaptı. Zeppelin içerisinden çıkan askerlerimiz de keza öyle. Şöyle yavaştan yarasalarımızı da bırakalım. Ejderlerimize güzel bir yol açsınlar.
Rakip kraliçenin hayatta olması bizim için bir şey fark etmiyor. Yarasalarımızı güzel kullandığımız takdirde 3 yıldız gelebilir. Şurada bir büyücü kulesi var. Ona yetişmemiz lazım. Şurada hemen bir dondurma kullanıyoruz. Büyücü kulesini aldık. Çok güzel. Zaman anlamında bir problem yaşayacağız mıyız? Bakalım. Yarasalarımız güzel. İlerlemesini sürdürüyor. Şurada bir birleşsinler. Evet, şurayı da dondurdum. Bir tık daha bekleyebilirmişiz ama yine de büyücü kulesini alacağız. Evet, aldık. Çok güzel. Şimdi süre yetecek mi? O önemli arkadaşlar. 50 saniyemiz var. Yarasalarımız hayatta. Rakip kraliçeyi de aldık. Depolar birazcık bize sıkıntı yaratabilir. Ama yarasalarımız da güzel ilerliyor. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Çok fazla yarasamız var. Şimdi depoya ulaştılar. Depolar çok uğraştırıyor yarasalarda. Bir bebek ejderimiz olsaydı şuradan bir temizliğimizi yapsaydık güzel olurmuş valla. İlk başta gönderdik ama neyse, sağlık olsun. 23 saniyemiz var. Muhtemelen zamanımız yetmeyecektir diye düşünüyorum. Ordu kampı vesaire her şey iniyor ama depolarda çok zaman kaybediliyor. Toplayıcılara geldik. Toplayıcılardan sonra laboratuvara gelecek. Bakın saniyede eritiyorlar. Ama dediğim gibi depolarda çok uğraşıyorlar. Yazık oldu ya. Saldırımıza vallahi yazık oldu. İksir deposundayız. %93'te maalesef savaşımızı sonlandırıyoruz. Güzel bir saldırıydı. Bir temizlik için bir asker bıraksaymışız güzel olurdu. 20 kupanın sahibi olduk. 30 kupaya sahip ilginç bir düzeni olan köy bulduk arkadaşlar. Savunmaları maksimum denebilir. Okçu kuleleri yükseltmede, onun dışında savunmaları maksimum gözüküyor. Şimdi saldırımızı nasıl başlatacağız? Önemli konu bu. Şu tarafı temizleyeyim dedim. Bu taraf temizlendikten sonra şuradan da ejderlerimizle saldırımıza başlarız. Barbar Kral arkasından kraliçe desteği geliyor. Şuradan da bebek ejderimizi yollayalım. Şu dışarıdaki her şeyi temizleyelim arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Bir tane de elektromuz var. Elektroyla da şöyle kendimize bir yol açmak adına kullanabiliriz. Bir balon gönderelim. Ne olur ne olmaz. Güdümlü vesaire bir şey çıkar. Şuradan elektromuzu gönderdik. Barbar Kral'ın özelliği bulunuyor. Şuraya da gitmesi olmaz. Direkt büyücü kulesine gitsin diye attım ama olmadı. Şurası güzel temizlendi. Şuradan mı saldırsak ya? Aynen. Öyle yapsak daha mantıklı. Şuradan büyücü kulesine attık sonunda. Hemen balonlarımı aldım. Şuradan gönderiyorum. Peşinden de ejderlerimi bıraktım. Koruyucumuzu gönderiyorum. Kraliyet şampiyonunu hala göndermedim. Bekleyelim birazcık. Kraliyet şampiyonu olmadı. Şuradan atarız. Şöyle atalım hatta. Zeppelinimizi de bekletiyorum. Bir öfke büyüsü takviyesi de yolladım şu noktada. Güzel ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. Maşallah her şey istediğim gibi gidiyor. Arka taraftan artık Zeppelin'i de gönderiyorum. Çünkü koruyucumuzun özelliğini basmamız gerekecek birazdan. Bu anlamda kullanmak önemli.
Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini bastım. Şurada da hemen koruyucumuzun özelliğini yolladım. Yarasaları kullanmadan vallahi savaşı neredeyse fullledik. Yarasaları atamadım bu arada. Köyün dışında basmışım. Şimdi şurada bir dondurma büyüsü kullanalım. İkinci dondurma büyümüzü de şuradaki kaya saçarı atalım. Tekrardan şurayı bir donduralım. Orada çoklu cehennem kuleleri sıkıntı yaratacaktı. Ordumuzun neredeyse hepsi yaşıyor. Kasırgaya tutulan yarasalarımız var ama yine de 3 yıldızı aldık arkadaşlar. Kahramanlarımız ölmedi bile. Sadece Barbar Kralımız öldü. Çok başarılı, güzel bir saldırı oldu. 30 kupanın da sahibi olduk. 32 kupaya sahip mükemmel bir ganimet olan köy bulduk arkadaşlar. 1 milyon 120 bin altın, 1 milyon 136 bin iksir, 11.531 de kara iksir var. Şimdi nasıl bir düzen bakalım. Alt tarafta bir belediye binası görüyorum. Şimdi belediye binasını her türlü alırız. Ganimeti de bir toplamamız gerekiyor. Şöyle şuradan bir saldırımızı başlatalım. Barbar Kral'la Kraliçe ile birlikte şu kenarları temizleme hevesindeyim. Daha sonrasında şöyle yapalım. Şuradan bir elektro bırakalım. Şu tarafta temizlensin. Daha sonrasında yavaştan şöyle saldırımızı başlatacağız. Kraliçemiz güzel bir noktada hava savunmasını da alacaktır. Elektromuz da can yakıyor. Maşallah diyelim. Barbar Kral o tarafı temizlemiş bulundu. Şimdi kraliçemiz özelliği basıldı. Son anda yetiştik vallaha. Şuradan da bir bebek ejder bırakıp yavaştan ejderlerimi göndererek savaşımı başlatıyorum. Arkasından balonları yolladım. Koruyucumu bıraktım. Şuradan da bir balon takviyesi gönderelim. Kraliyet şampiyonumuzu da arka taraftan destek olarak atıyorum. Bir öfke büyüsünü şu noktada basalım artık. Öfke ile birlikte askerlerimiz coşsun arkadaşlar. Koruyucumuzun özelliğinde yavaştan bastım ama Zeppelin'in özelliğini unuttum. Arkadan Zeppelin yollayacaktık. Neyse, kaya saçarlar bayağı bir sıkıntı olduğu için kullanmak zorundaydım. Güzel ilerliyoruz. Bakalım devamı nasıl olacak. Bu sefer şöyle yapacağım. Yarasaları şuradan savaşa dahil ediyorum. Buradaki büyücü kulesini bir indirelim. Hatta tekli cehennem kuleleri de sıkıntı olacak. Şu tarafı temizleyelim arkadaşlar. Şuradan da Zeppelin bıraktım. Farklı bir taktik yaptık. Bakalım neler olacak. Büyücü kulesini bir an önce yarasalarımızın alması gerekiyor. Evet. Büyücü kulesini indirdik. Çok güzel. Şurada da bir dondurma büyüsü kullanalım. Belediye binasına doğru gelen Zeppelin'imize de bir öfke büyüsü takviyesi atıyorum. Gerçekten çok güzel bir taktik oldu. Savunmaları orada mahvettik. Yarasalarımız çoklu cehennem kulesinin çok az canı kalana kadar vurdu ama gerçekten az bir canı kaldı. Balonumuz püskürtücüyü aldı. Güzel. Bu da çok güzel oldu. Süre anlamında bir aksilik olmazsa 3 yıldız gelebilir arkadaşlar. Süreden birazcık tırsmıyor diyelim. Şimdi Cehennem Kulesi'ne gitmemiz bir tane ejderin muhteşem oldu. Orayı alıp hemen Klan Kalesi'ne dönecektir. Güzel. Şimdi tam istediğim gibi ilerliyor. Şiir gibi saldırdık.
Tek bir hatam oldu. Zeplin'i gönderip sonra koruyucuya basacaktım. Ama koruyucuyu orada basmam da daha güzel oldu. Çünkü iki tane kaya saçardan gelen hasarı engelledik arkadaşlar. Yarasalarımızı da güzel kullandık. Şuradaki tekli cehennem kulesini vesaire indirdik. Sürede her türlü yetecektir. Vallahi muhteşem bir saldırı oldu. Sizlerin de like'larını bekliyorum. Yorumlarını da bekliyorum. Orduyu beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Sizce nasıl bir ordu? Bence güzel bir ordu. Taktiğini ayarlarsak her türlü 3 alınır. Şimdi olay nereye gidiyor? 16 saniyemiz var. Depoya gitti. 2 tane ejder buraya kaydı. Muhteşem oldu. 3 yıldız geldi arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. %99 ve %100. Bu ganimet neydi böyle ya? Şu ganimete bir bakın Allah aşkına. Vallahi 32 kupayla birlikte de çok güzel oldu. Bugünkü videomuzun arkadaşlar yavaştan sonuna geldik. 4934 kupayla Titan 1 Ligi'nde videomuzun sonuna geliyoruz. Bu tarz değişik ordu kombinasyonlarının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarınızda belirtin arkadaşlar ve like atarak da desteğinizi bana gösterebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.